<clears throat> Yeni başladık Ömer. Daha ayarlarını yapıyorum, dur. <laughs> Thank you. Sağ ol, sağ ol Ömer'im, hoş geldin. Şimdi dur bir saniye, şu ses falan nasıl geliyor şu anda Ömer? Seste bir sıkıntı var mı? Müzik sesi falan. Şu yayının bir linkini alalım abi en başta. Yayın linkini alalım abi. Yayın linkini aldık. Yayındayız abi, gelin. Tamam, şimdi güzel oldu bence. Bir sıkıntı var mı şu anlık bakalım. <laughs> Müşteri müşteri evet. <laughs> Şimdi yayını daha yeni açtık ya. Hoş geldiniz dostlar.
Aslında ana karaya dönüp mü kessek yağmacı, ne yapsak ya? Yani bayağı bir yağmacı yiyeceğiz aslında abi, yüz kaya yakın. Anca ana karaya gidip ana karada yapalım yayını. Ana karaya dönelim biz. Daha yeni başladık, dur. <laughs> Birazdan bir sigara molası veririz dostum. <laughs> Yayındayız dostlar. Şimdi şöyle biz ana karaya bir dönelim abi. Eve dön. Ana kara lan, Ankara değil. <laughs> Hangi zon attı bizi? Sürgün zonunda yapmak istemiyorum ya. Şu zona geçelim biz bence. Şöyle ideal bir ortama tepemizi atalım. <clears throat> Evet. Geldik. Şimdi kıtalarımızı çıkalım. Sadece piyade odaklı gideceğiz teknolojide. Bir kıta piyade çıkacağız zaten bu K V K, bu hesapta. Evet. Başlayalım. Ya Allah ya Bismillah deyip başlayalım abi. doksan beş abone olmuşuz bu arada. Ömer güzel şekilde yükseliyoruz. Bak dün beni sen seksen beşte bıraktın. Şu an doksan beş olmuşuz. Çok sağlam ilerliyoruz bak. Sağ olasın, sağ olasın.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart
İnternette mi sıkıntı var ya? Wi-Fi'ye geçelim bir saniye.
on fire.
Set my heart afire.
Ben nasıl seksen beşte bıraktım abi? Oğlum dün yayını kapatırken ee, seksen beş aboneydik yani. seksen beş abonede yayını kapatmıştık dün akşam. Bugün iki üç defa yayın yaptık. Ve ee, doksan beş aboneye geldik bak.
As the daughter of a king, I will not give way. The fanciest robes in the world are only half.
Dün seksen beş aboneydik, bugün doksan, doksan beş. Yok Ömer yok. Ne iPhone on yedi Pro Max. <laughs>
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
King by title, but in deeds a king.
My bones crave your skin, temptation within.
Bir yüz K falan A P harcayacağız ya. Aşağı yukarı ee, şey aşağı yukarı bir iki üç saat yayındayız.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
iki üç saat akacağız artık.
Kryptonite desires set my heart afire.
<laughs>
Heart on fire. Set my heart afire.
Oğlum Apple diyorsun ha. Apple para ya. Çok para.
I shall become your nightmare incarnate.
Apple çok para. Ömer şey yazsana ya. Ee, yeni gelenler için kanala hoş geldiniz. İşte abone olup like atmayı falan unutmayın yaz da. Mesajını sabitleyeyim ben de.
The dark straight to the start of intoxicating
The fanciest robes in the world are only half the person of the nightmare. I shall become your nightmare incarnate.
Set my heart afire.
Ömer'im.
The fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform. As the daughter of a king,
Ömer, yayında kasma falan var mı? Elektrik mi kesecek? Ne yapacak? Yani normalde internet böyle bir şey yapmaz.
the fanciest robe, as the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Şu an yayın analizine bakayım bir. Yok. Akışın sağlık durumuna bakayım. Mükemmel. Tamamdır. Yayında hiçbir sıkıntı yok. Varsa da sizdendir yani.
I shall become your. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Ee, onu hallettim ya Ömer. Bir tık şeyler vardı da onu, onu giderdik. Şu an kusursuz bağlantıdayız yani. Ee, YouTube'da ben P C'den de bakıyorum da şeyde. Yayın analizinde hiçbir sıkıntı yok gözüküyor. Yayın başlığını güncelledik. Evet, tamamdır. Donup kasma olursa sen yine yaz bana. Hay, güzel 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 güzel.
The Iceni pay no more tributes. My enemies will blood.
Akacağız bugün de ya. Bugün de güzel bir şekilde akacağız. Bugün de çok güzel bir şekilde akacağız abi.
The fanciest robes in the world.
Are only half as handsome as a military uniform.
Dostlar, dostlar, dostlar. Bir like atıp hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz. Kayıp Kral'ı atmış mıydık lan biz linki? Kayıp Kral'ı da atalım abi. Yayındayız abi, gelin. Hedef beş yüz Ömer ya. beş yüz abone olmamız lazım bizim. Hızlıca beş yüz, ondan sonra bir K. Hızlıca beş yüz abone olup hızlıca da bir K olmamız lazım. Ve bir K olunca e, cevher tedarik çekilişi yapacağız.
In the world are only half as handsome as a military uniform. Queen by title, but in deeds I'm a king. I shall become your nightmares incarnate.
Şöyle bir yirmi sekiz daha açalım. Efendim, Minecraft kanalını ne zaman açıyoruz? Minecraft kanalını ne zaman açıyoruz? Çok güzel. Şimdi onun içeriğini bir ayarlamak lazım. Yani ne çekeceğiz, ne oynayacağız, ne edeceğiz falan. Açalım ama.
We must conquer or die!
Sen sunucuyu falan açabilir mi? Yani anlar mısın Minecraft'tan?
Are only half military uniform.
Ben anlamam yani, yalan yok.
I shall become
Tamamdır. Sen ee, bak ne yap biliyor musun? Sen indir, ayarla, ayarlarını falan yap. Mod, mod diyorsun ya, onları falan hallet. Bana haber et, ben indireyim ya kanalı açayım, başlayalım ondan sonra.
half as handsome as a military uniform. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences. The fountain's robes in the world are only half as handsome as a military uniform.
E tamam o zaman halledelim biz seninle. Yayından sonra bir konuşalım Ömer.
These worshipped on their own ground.
Yayından sonra bir görüşelim. Şimdi bir sigara molası versen var ya yayın patlar anasını satayım.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run.
Vallahi. <laughs>
Beside my love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
I shall become your mortal
Aslında ben bu algoritmayı düzen şey yapsam var ya. Yani aklımda bir şey var da.
Like you, be strong to hold the powers of the sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
Life destroy. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero?
Şu şeyi bir halledeyim Ömer ya, bir saniye.
Superhero. Fly away. It's the first time of today.
<clears throat>
Day to dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your
yirmi yedi üç sıfır.